Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner'de milyon puan yağmuru başladı. Voley izleyicilerine özel hazırlanmış ekrandaki Q R kodu okutuyoruz veya açıklamadaki linkten Bilyoner uygulamasını indiriyoruz ve Bilyoner'e üye oluyoruz. Üye olduktan sonra koşulsuz şartsız otuz T L değerinde milyon puan anında hesabınıza yükleniyor. Üye olduktan sonraki otuz gün içinde toplamda beş yüz T L'lik kupon yaparsanız elli T L, bin T L'lik kupon yaparsanız yüz T L, iki bin T L'lik kupon yaparsanız iki yüz T L ve beş bin T L'lik kupon yaparsanız toplamda tam beş yüz T L değerinde milyon puan daha kazanıyorsunuz. Milyon puan yağmur kampanyasından siz de faydalanın.
Evet, burası Sami Yen'de ilk üç bölümde Galatasaray Samsunspor maçının saha içi değerlendirmelerini yaptık. Osimhen övdük, övülmesi gereken diğer oyuncuların hakkını verdik. Şimdi biraz tabii saha dışındaki gündem de çok yoğundu. Biraz onları konuşalım. Tekrardan yorumlarınızı, beğenilerinizi istiyoruz. Onu da hatırlatmasını yapmış olayım. Ee, şimdi birçok açıklama geldi Kerem. Muslera'dan açıklama geldi. Sonrasında Acun Ilıcalı'dan geldi. Öncesinde İbrahim Hatipoğlu'ndan geldi. Sonra Acun Ilıcalı'dan geldi. Arada Mete Vardar bir şeyler söyledi ki onun hiç katılmıyorum Mete Vardar'ın söylediklerine. Kendisi de biraz zaten şey demiş yani. Kaçırdık sınırı diye. Özellikle şey kısmına çok güldüm ben. Ya kardeşim sen penaltıyı ver yoksa Vardar'ı iptal edersin. Ya öyle bir şey değil, o tam tersi onun ya. <laughs> O çok komik. O her düşene penaltı verilmesi lazım o mantıkla. Sonra VAR'ın incelemesi lazım.
Orada bir de Beşiktaş kaybettikçe daha çok büyüyen bir kulüptür tarzı enteresan bir açıklama da yaptı. O da, o, o da, o da <laughs> enteresandı gerçekten.
Aa, enteresan. Nasıl olduğunu bize de söylesin, bize bilelim ya mesela.
Ben, ben de anlamadım onu. <laughs> Evet, kötü bir açıklamaydı yani.
Ee, o tabii tabii. Mesela Osasuna'nın buna ihtiyacı var. Ender Gelişen Ataklar.
<laughs> Evet, bence de.
Onu Osasuna'ya da anlatsın da adamlar da büyüsün. Ee, o enteresanmış gerçekten. Ee, ne düşünüyorsun? Yani bu gündemle alakalı önce Muslera'dan başlayalım istersen. Oradan sen düşüncelerini söyle.
Şimdi Muslera ile alakalı bence şöyle bir problem var abi. Muslera'nın, yani daha doğrusu bir kalecinin kaptan olması meselesini bir türlü bizim Türk hakemleri kabul edemedi. Yani o kaptanın ceza sahasından çıkıp e, herhangi bir konu olduğunda hakemle diyaloğa girmesi direkt zaten sarı kart. Ceza sahası içerisinde bir şeyle alakalı konuşursa e, yine sarı kart. E, ben anlamadım bu işi. E şimdi bir pozisyon oluyor. İki tarafa da anlatmak için Torreira'yı çağırıyor. Torreira ile Zeki'yi çağırıyor mesela.
Hı.
O işte şey, Samsun'un kaptanıyla Torreira'yı çağırıyor. Çünkü Muslera kalede diye onu çağıramıyor. E şimdi abi ben ne anladım bu şekilde kaptanlıktan. Yani kaptanlık yaptırmıyorlar ki Muslera'ya zaten.
Evet.
Yani Muslera'nın da zaten bence delirdiği nokta orası artık.
Evet.
Çünkü senelerdir bununla uğraşıyor Muslera. Ve Muslera'ya karşı gerçekten bir şey de yok. Senelerdir Türkiye'de oynayan oyuncu, işte birçok takım taraftarı tarafından sevilen oyuncu yaklaşımıyla bakmıyorlar. Yani hakikaten çok kolay sarı kart çıkartılan, her itirazda çok kolay işte hakemlerden reaksiyon görebilen bir oyuncu konumunda Muslera. Bence yaptığı serzeniş ona. Burada Mourinho'ya girme sebebi de o. Çünkü Mourinho ile alakalı yani sene başından beri birçok kez kırmızı kart görmesi gereken Mourinho'nun bu kırmızı kartları görmediği, hakemlerin çok daha ona inisiyatifli davrandığı bir düzen izledik. Muslera da diyor ki yani buraya yeni geldi Mourinho. Ben on dört senedir buradayım. Kazanmadığım kupa kalmamış. Ya ona gösterdiğiniz tevazuyu bana karşı hiçbir şekilde göstermiyorsunuz. E bir de adam çıkıyor diyor. E işte Türk futbolunu kötülüyor.
Türk futbolunu aşağılıyor. Hı.
Türk futbolunu aşağılıyor. E beğenmiyorsa gitsin diyor. Ya daha ne, ne desin ya? Çok da doğal yani bu tepkiyi göstermesi artık.
Bir de şimdi şöyle eleştiriler var. Saygı duyuyorum ama hiç katılmıyorum. Muslera'da ya ne Mourinho'nun durumundan, Mourinho'nun söylediklerinden şeklinde. E tamam abi çok güzel. Muslera'ya ne de? E Mourinho geldikten sonra Galatasaray'la ilgili bin tane açıklama yaptı. Bugüne kadar böyle bir tepki verdiniz mi mesela? Yani
Evet.
Evet.
Mourinho'ya ne Galatasaray'dan, Mourinho'ya ne Okan Buruk'un çizgiyi geçmesinden dedi mi kimse mesela?
Ki Mourinho daha fazla geçtiği halde söyledi Okan Buruk sürekli şey yapıyor, atılmıyor diye.
Evet. Tam tersine hatta gurur duyuldu içten içe. Mourinho zaten işte bu akıl oyunlarını çok iyi yapan bir teknik direktör falan diye bununla gurur duyuldu.
Evet.
E şimdi Mourinho'ya bu eleştiriyi yapmadan, Mourinho'ya ne Galatasaray'dan, Mourinho'ya ne Galatasaray'ın geçmiş şampiyonluklarından, Mourinho'ya ne Okan Buruk'un çizgiyi, teknik çizgiyi geçmesinden denmeden Muslera'ya ne Mourinho'dan denmemesi lazım yani. O zaman o eleştiri terazisi adil olmuyor çünkü.
Evet.
Ya Muslera kendisini şöyle konumluyor. Ben bu ligin e, yabancı futbolcular arasında en eskisiyim, en başarılısıyım. En işte bayrak adamıyım.
Evet.
E, o yüzden ve ben bu lige değer katıyorum on dört yıldır. Emek veriyorum. E, o yüzden benim burada konuşma hakkım var bu ligle ilgili, bu ülke futbolu ile ilgili konuşmaya hakkım var diyor. Var zaten. Yani şimdi Simovic konuşacak olsa Simovic'e Türkiye Ligi ile ilgili konuşma mı diyeceksin Prekazi'ye veya işte e, Schumacher'e bilmem kime. Yani çok uzun yıllar burada emek vermiş, performans sağlamış, bayrak adam olmuş yabancı oyuncular. Alex'e gelse mesela Türkiye Ligi'nde konuşma denir mi yani mesela?
Denmez tabii ki.
Muslera'ya da e, Muslera da burada konuşabilir abi.
on dört senede on yedi kupa almış abi Muslera.
Yani Muslera'nın herhangi bir şey için Galatasaraylı hocayı da eleştirebilir Muslera yani.
Ve Galatasaray kaptı.
<laughs> Yani, yani Muslera'nın birçok fikrini oturup dinlemek durumundasın yani bu.
Her şeyin ötesinde. Kesinlikle.
Galatasaray'ın hocasını yeni gelen mesela yeni bir yabancı hoca gelsin Galatasaray'a, Muslera onun hakkında da konuşabilir tabii ki yani.
Tabii.
Sonuçta sana on dört yıldır bu ülke futbolu için hizmet ediyor yani bu adam.
Ya tamam dediğim gibi ben o eleştiriye de saygı duyuyorum. Mourinho'dan Muslera'ya ne falan filan. Ben hatta şu an Galatasaray'ın Fenerbahçe ile ilgili bir gündemi olmasını da biraz yadırgıyorum. Yani bu İbrahim Hatipoğlu ve Acun Ilıcalı arasında yaşananları da ben Galatasaray'ın Tottenham maçı varken, Tottenham maçı kazanılmışken, ligde bu kadar iyi giderken Galatasaray'ın çok böyle bir gündemi olmaması gerekiyor bence.
Abi Alkmaar maçı varken Fenerbahçe'nin de böyle bir gündemi olmaması gerekiyordu bence.
Doğru.
Ya o tabii o
Evet.
Aynı günün öncesinde işte o aynı günün öncesinde
ama o burası Kadıköy'ün problemi şu an. <laughs> Çağrı ile Mehmet Ertaş'ın problemi. Konuşulan bilmiyorum.
bence de öyle ama işte onu da onu da bence eleştirmesi gereken Fenerbahçeliler.
E tabii.
Yani aynı gün senin A Z Alkmaar'la maçın varken sen o gün sadece Galatasaray'ı düşünüyorsan Zaten sen Fenerbahçe'nin başarısından değil, Galatasaray'ın başarısızlığından veya Galatasaray'ı aşağı çekmekten zevk alıyorsun. Başka bir şeyden zevk almıyorsun. Ya bu zaten çok büyük bir problem. Ya patolojik bir problem. Ben buna diyebileceğim bir şey yok yani. Bu doğru bir şey değil zaten. O yüzden e, hani hikaye bu kafayla gittiği için sürekli e, mecbur Galatasaray da artık bir cevap vermek durumunda kaldı. Niye cevap vermek durumunda kaldı? Çünkü sustukça e, görüyor ki Fenerbahçe maçına bakıyor, Fenerbahçe Sivas maçına. Kendi maçına bakıyor. Verilen penaltıları görüyor. altı tane penaltı verilmiş Galatasaray'ın aleyhine. beş tanesinin birçok hakem otoritesi tarafından hatalı olduğu söyleniyor.
Evet.
E şimdi hal...
Dördü de Halil Umut Meler imzalı. İki var, iki şey sadece olmak kaydıyla.
E tabi. E şimdi yani ve ligde en çok aleyhine penaltı verilen takım. E bütün bunları gördükten sonra da doğal olarak Galatasaray'da diyor ki yani biz sustukça e bizim üstümüze çıkıyorlar bu şekilde yani.
Yo, o yanıta ben o şeyden ona itirazım yok. O yapılan Galatasaray resmi sitesinden yapılan açıklamaya itirazım yok. Orada Galatasaray'ın haklı olduğu noktalar var. Ben sadece bu kadar e, Fenerbahçe ile çekişme gündeminden bahsediyorum. O açıklama hakemle ilgili olan kısma yüzde yüz katılıyorum. O ayrı bir şey. Yani çünkü iş şeye geldi biraz. Bu yapı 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 söylentilerinden sonra Galatasaray aleyhine arama. İnsan psikolojisi olabilir de ben hakemleri de suçlamıyorum burada. O kadar büyük bir baskı yaratılıyor ki bak biz Galatasaray aleyhine hata yapmayalım diye bu sefer o baskıdan Galatasaray aleyhine hata yapmış oluyorsun.
Tabii.
Oraya geldi iş. O açıklamaya çok şey yapıyorum. E, katılıyorum. Şeye katılmıyorum ben. Bu kadar. Ya mesela İbrahim Bey'in Acun Bey'le bu hakem pazarlığını falan yabancı hakem pazarlığına hiç girmemesi. Kendisi de zaten fark etti bence hatasını da.
Evet.
Sonra da söyledi. Girmemesi lazım. Galatasaray'ın böyle bir gündemi olmaması lazım. İleride sezon bittiğinde bunlar oturulur, konuşulur. Sezon on birinci haftasından Galatasaray niye böyle bir gündemi olsun ki? Galatasaray lider.
Bir de o çok manasız çocuk oyunu gibi bir olay ya.
Evet.
Çocuklar böyle mahallede böyle çocuklar falan şey yapar onu. Öyle saçma iş mi olur? Bir sene öncesini alacaksın. Öyle bir denklem çıkmaz ki. Majör hata diye bir şey var. Minör hata diye bir şey var.
Tabii.
Okan Buruk da onu demeye çalıştı. Penaltıyla sarı kart bir hata mı?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynı etkisi mi oluyor sarı kart? Yani faul ile penaltı bir mi?
Tabii.
Kırmızı kartla bir mi mesela atıyorum?
Veya sarı kartın devamlılığını nasıl ölçeceksin abi? Adam sarı kart vermedi diyelim.
Ya ne çıkacak yani?
E tamam. E sonra işte altmışıncı dakikada bir daha sarı kart gördü. E kırmızı kart görmeli miydi diyeceksin. Adam belki o müdahaleyi yapmayacak zaten o sarı kartı yemez gelirse.
Aynen öyle. Şimdi yani bir de ben şunu anlamıyorum işte.
Evet.
Acun Ilıcalı diyor ya mesela Galatasaray'da söyledik diyor. Sarı kartlar üzerinden bir operasyon çekiliyor. Sarı kart üzerinden operasyon çeken bir yapı Galatasaray'a nasıl on bir haftada beş tane haksız penaltı verebiliyor? Tartışmalı diyeyim ya da haksız demeyeyim.
Veya nasıl
Hani bazı hakemler bazılarına penaltı demiştir.
Evet.
Bilmiyorum bütün yorumları. O yüzden böyle diyorum.
öbür tarafını çevir, nasıl rakip ceza sahasına açık farklı en çok giren takımın Osimhen gibi bilmem kim gibi böyle sürekli fiziksel zorlayan
Icardi. Icardi'ye verilmeyen en az üç tane penaltı var ya sene
Evet. Geçen
fiziksel zorlayan
başından beri.
sezondan beri o mevzu devam ediyor.
Tabii.
hücumcuların nasıl penaltı çıkmadı mesela, yani o kadar çarpışan şey yapan, o kadar zorlayan hücum eden bir takımda nasıl penaltı kazanamıyordu diyebilirsin.
Evet.
Ya daha ziyade şurada yani bir mantık olarak düşünelim yani nasıl olacak bu iş? İki tane hakem gelecek yabancı hoca.
Bakacak bütün kararlara. Sonuçta çıkacak denklem şu. Fenerbahçe'nin atıyorum lehine o yüz otuz sekiz tane faul çalınmış. Bunların işte otuz sekiz tanesi doğru, kırk beş tanesi yanlış falan diyecek. Galatasaray'a diyecek ki işte on, on tane e, sarı kartı az gelmiş. Galatasaray'a on sarı kart ama üç tane de penaltı falan filan çıkacak böyle uzun bir denklem. Ne anladık biz şimdi bundan?
Evet. Ne anlayacağız, evet.
Yani hangisi majör, hangisi minör, neye katkı sağladı, neye yanlış? Yani şimdi buradan bir sonuç çıkmaz ki. Yani neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz ki? Yani heh.
İki taraf da diyecek ki bakın bizim bu kadar hakkımız yenmiş, öbürü de diyecek ki bizim bu kadar hakkımız yenmiş.
Ya hayır ne yani sonuç sonuçta son evet bu denklemden herhangi bir sonuç çıkmaz yani.
Oradan bir şey çıkması mümkün değil. Sonuç ne?
On, yani çıkarılmak istenen sonuç şu aslında. Sen haksız şampiyon oldun. Aslında hak, şampiyon ben olmalıydım dedirttirilmeye çalışılıyor.
Heh, o nokta değil.
Öyle bir denklem, öyle bir sonuç çıkmaz. Ya öyle şey mi olur ya?
İşte zaten bunun bütün altyapısının onu dedirtmek olduğu için Galatasaray'ın iki sene şampiyon olarak böyle bir gündemi olmamalı. Zaten amaç bunu söyletmek.
Evet. Ya bu televizyon.
O yüzden diyorum yani.
Televizyon şovu bu. T V şovu.
Ya diyelim ki haklı çıktın. E zaten bu ülkede bunu yapan televizyonda hakemler var. Yani zaten onlar söylüyorlar birçok pozisyonu. Ama hakemler arasında yorum farkı diye de bir şey var. Bak çok basit bir örnek vereyim. Dün Amrabat'ın attığı gol. Tadic aktif alanda mı değil mi? Şimdi trio ekibi diyor ki pozisyonla ilgili bu tamamen bir hakem yorumudur. VAR müdahil olmamalı. Şimdi Fırat Hoca'yı dinliyorum. Fırat Aydın Usta diyor ki bu evet hakem yorumu ama VAR'ın çağırıp hakeme izletmesi lazım.
Evet.
E şimdi böyle bir ortam varken ben iki tarafı da eleştirmiyorum bu arada. Ben ikisi de haklı ya. VAR zaten muhtemelen Fırat Hoca da VAR karar versin demiyor. VAR hakemi izlesin ki offside'da etkiliyor mu etkilemiyor mu görsün noktasında söylüyor ama işte bunlar yorum farkı.
Aynen.
Şimdi bütün bunlar varken iki tane hakem çağırıp bunu konuşmanın, ya konuşalım tabii o da olur. Yani sezon bittiğinde konuşalım ama bundan bir sonuç çıkmayacak yani.
Ya çıkmayacak boş bir boş bir muhabbet bu ya.
Evet. <clears throat> Yani o yüzden Galatasaray'ın bu gündemi olmaması lazım diyorum ama resmi siteden hakemlerle ilgili yapılan bu yapı söylentilerinin Galatasaray'a zarar verdiği noktası ona kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Ee, artık aramaya başlandı. Çünkü dün artık Galatasaray ceza sahasına giren her topta VAR'ı bekler olduk. O artık yani gerek yok bu kadar da bu, bu işlere girmeye. Gerçi şeyde de oldu da e, Samsunspor ceza sahasına giren toplarda da oldu benzer bir şey de. Yani biz niye sürekli VAR'ı dinledik onu da bilmiyorum.
Sürekli
Ee, ama biraz daha ben de hatırlamıyorum.
Bu sene başka bir maçta da böyle bir şey hatırlamıyorum. İlk defa yani hani sürekli oyunun durduğu, sürekli VAR'ın beklendiği, sürekli bir pozisyondan bir şey çıkartılmaya çalışıldığı böyle bir maç ilk defa gördüm.
sürekli oyun durdu.
Zaten bak dünkü maçtaki bu farklılık bile bence dünkü maça dair hakemlerin kafasının berrak olmadığını net şekilde gösteriyor. Yani belli başlı ya ön yargılarla ya korkularla gelmişler. Ondan ötürü sürekli zaten işte VAR'dan müdahale, onu durdur, buna çal, penaltı ara, bunu yap.
Yüzde yüz buna katılıyorum ya.
Ya çok net dünkü maçtaki durum net gösteriyor zaten. Ne kadar etkilendiklerini. Galatasaray aleyhine dönen bu algıdan.
yüzde yüz buna katılıyorum. Ee, bununla ilgili başka söyleyeceklerim de var. Onu da sonraki partta söyleyeyim. Arkadaşlar bu partın sonuna geldik. Hem saha içinde hakem kararlarıyla ilgili benim de söyleyeceklerim var. Ona devam edeceğiz bir sonraki partta.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz voley yorumcuları, neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.